Herkese selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar geçenki videolardan sizden sadece 500 like istemiştim joystick videosu için. Ben masum bir şekilde 500 like istiyorum. Şaşırdım ve videoya baktım, 1000 like olmuş video. Like atanlara çok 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 teşekkür ederim. Verdiğiniz desteklerden dolayı büyüyoruz hızlı bir şekilde. Madem istediğim like'dan fazlası geldi, ben de dedim ki hızlı bir şekilde videoyu çekmeye başlayayım. Arkadaşlar bu şu ana kadar gördüğünüz en iyi joystick videosu olabilir. Nasıl yapacağınızı, nasıl kullanacağınızı, nasıl daha çok HS atacağınızı sizlere bu videonun içinde hepsini göstereceğim teker teker. Yalnız videoya geçmeden önce sizlerden ufacık bir ricam olacak tekrardan. Bu videoya sağlam bir like bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an 3000 aboneyiz. Artık yavaş yavaş 10.000'lere 20.000'lere çıkmayı istiyorum. Bence sizlerin de sayesinde kitlemizi, ailemizi hızlı bir şekilde büyütebiliriz. Eğer kanala hala abone değilsen aşağıdan kanala abone olup videoda like atarsan gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursun. Video girişini fazla uzatmıyorum. Bu videoya like sınırı koymuyorum. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz. Zaten koysam da 2 katını 3 katını atıyorsunuz. Tekrardan teşekkür ederim like atan ve abone olan herkese. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir joystick'imi göstereyim, kendi joystick'imi. Tamamen kendim yaptım. Zaten hani olması gereken de bu. Size hemen bir göstereyim joystick'in nasıl HS attığını. Abi gördüğünüz gibi full HS. Bak şimdi biraz daha geriye çıkıyorum. Vallahi bu joystick rakibe mermi attırmaz. TDM'de de olsun, klasikte de olsun. Hem ışınlanırsınız hem de çok iyi HS atarsınız. Şimdi arkadaşlar yapımına geçiyorum hızlı bir şekilde. Buradan butonlar özelleştire geldim. Burada 3 tane kontrol kısmı var gördüğünüz gibi. Burada 3.'ye geçmeniz lazım arkadaşlar. Niye 3'e geçmeniz lazım? Birinci ve ikinci bu kadar akıcı bir joystick bize sunmuyor. Yani akıcı bir joystick olmazsa akıcı bir oyun da olmaz. Güzel HS'ler de olmaz. O yüzden üçüncü kontrole geçiyoruz arkadaşlar. Buradan özelleştire bastım. Benim ayarlarım bu şekilde ama gidip benim ayarlarım aynısını yaparsanız oynayamayacaksınız. Çünkü neden? Cihaz aynı olsa bile cihazın tutuşu, işte ellerinizin yeri, tablet tutuşunuz veya telefon tutuşunuz çok önemli. Yani joystick'in yeri aynı bile olsa, boyutu da aynı olsa, hızı da aynı olsa siz yine aynı şekilde oynayamayacaksınız. O yüzden size bu videoda kendinize nasıl joystick yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle cihazınızı artık tablet mi oynuyorsunuz, telefon mu oynuyorsunuz? Tutuyorsunuz, güzel bir şekilde kavruyorsunuz arkadaşlar. Kavradık. Öncelikle ellerimizi işte ateş butonunun, scope'un, piklerin ya da eğilmenin üzerine getiriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında kaldı soldaki baş parmağımız, yani joystick kullanacağımız parmağımız. Bu nereye geliyorsa tam oraya joystick'i yerleştiriyorsunuz. Benim tam buraya geliyor. Bunu ince bir şekilde nasıl ayarlarsınız hemen onu da göstereyim. Şimdi buton büyüklüğünü yükselttim. Gördüğünüz gibi ortadaki siyahlık biraz arttı. Aynı şekilde dediğim gibi cihazı kavruyoruz. Kavradıktan sonra buton büyüklüğünü biraz küçültüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu sizin oynadığınız alana bağlı. Bu yüzden ben 83 civarında kullanıyorum ve iPad'den oynadığım için 83 zaten büyük geliyor. Bunu gidip 50'ye falan çekmeyin. Oynayamazsınız. Neden oynayamazsınız? Hemen onu da göstereyim. Hem kontrolümüz dışında hareket ediyor, sürekli hareket ediyor. Yani durdurmak imkansız. Mesela şöyle söyleyeyim. Cover'ın arkasındasınız.
Ufak bir sağa çıkacaksınız, hemen sizi dışarı atabilir şöyle. O yüzden küçük joystick kullanmayın. Zaten joystick'i yakalayamazsanız da ekranınız şöyle döner saçma sapan. O yüzden bu kadar küçük bir joystick'te oynamanızı tavsiye etmiyorum. Benim joystick'imin boyutu gayet ideal benim için. Tabii ki herkesin yine dediğim gibi joystick boyutu farklı farklı olabilir. Ben 83'te kullanıyorum. Benim tanıdığım çok iyi oynayan oyuncular var. Onlar 120'de kullanıyor mesela bazıları. İşte bazıları 90'da 85'te falan kullanıyor. Ben 83'te kullanıyorum. Herkesin kendine has özel ayarıdır bu joystick ayarı ve kontrol ayarı. Aynı şekilde hassasiyet ayarı da öyle. Çünkü birinin rahat oynadığını diğeri rahat oynayamayabilir. Bu yüzden herkesin kendine hastır. Gelip benim joystick'imin aynısını yapmaya çalışmayın. Ve arkadaşlar ikinci şey, burada hızlı git butonu var gördüğünüz gibi. Bunu uzaklaştırmayın, direkt dibine kaydedin. İşte bu joystick'i ters çevirmeymiş falan, onlar boş arkadaşlar. Yani gidip uğraşmayın öyle şeylerle. Hiçbir işinize yaramayacak. Şimdi geldik bu joystick'i nasıl en güzel şekilde kullanabiliriz. Bu saydamlığı azıcık arttıracağım görmeniz açısından. Kontroller kısmından gelişmiş kontrollere geldim. Burada gördüğünüz gibi hızlı koşu hassasiyeti var. Bunu neye göre ayarlamalısınız? Şimdi size şöyle söyleyeyim. Bunu mesela en düşüğe çektim. Karakter koşmuyor. Parmağımı iPad'in en yukarısına getirdim. Anca öyle koşuyor şu an. Yakınlarına getirdim. Koşmuyor, yürüyor sadece. Bottan beter oluyor. Bunu gelip mesela 43 yaptım. 43'te de aynı şekilde zar zor yürüyorsunuz arkadaşlar. Bu zaten en düşük 50 olmalı. Yani bunun bir altını niye koymuşlar bilmiyorum. En düşük 50 olmalı. Ama 50'de oynamanızı yine tavsiye etmiyorum. Çünkü çok yavaş. Bu eskiden de yani 50'de zaten sabitti eskiden. Bunu değiştiremiyordunuz. 50 artık çok yavaş. Size tavsiyem bunu 75 yapın. Ortasıdır. %50'nin ortası. 75'e alışmaya çalışın. Baktınız alıştığınız güzel gidiyor. Her şey tıkırında. Hiç değiştirmezsiniz. Ama dediğim gibi herkese göre değişiklik gösterebilir bu ayarlar. 75 iyi gelmedi, fazla geldi. Azaltabilirsiniz 65'e, 60'a. Az geldi, yükseltebilirsiniz. Ben bunu %100 oynuyorum. Hiç uğraşmıyorum böyle şeylerle. 100 bazen çok hızlı gelebiliyor. Evet ama ben 100'e alıştım şu an. 100'e alıştım gibi bir şey. Deneyebilirsiniz. Benim tavsiyem 75'i deneyin. Dediğim gibi sonradan yükseltir veya da alçaltırsınız. Bunu kaydediyorum bu şekilde. Şimdi arkadaşlar joystick'imi görebiliyorsunuz. Hatta biraz daha parlaklığını arttıracağım şöyle. Tamam, şu an tamamıyla görebiliyorsunuz joystick'imi. Birkaç joystick var arkadaşlar biliyorsunuz. Duvardayken yapılan joystick, işte face to face'te yapılan joystick, açı fight'larında yapılan joystick falan. Şimdi öncelikle face to face'teki joystick'i göstermek istiyorum arkadaşlar size. Joystick'ime dikkatli bakın. Geliyorum, işte rakiple karşı karşıya geldim. Tam sağ, tam sol olacak şekilde biraz da arkaya doğru, hafif arkaya doğru tabii, şöyle değil. İleriye olmaması için hafif arkaya doğru. Öne doğru yaparsanız şöyle olacak arkadaşlar. Rakibe doğru dümdüz gidiyormuş gibi gözükeceksiniz. Yani hiçbir işe yaramayacak. O yüzden tam sağ tam sol olacak şekilde crosshair'iniz kafa hizasında ve joystick'iniz dediğim gibi tam sağ tam sol, orta hızlı, ne yavaş ne hızlı bir şekilde yaparsanız tamamen HS atacaksınız. Gördüğünüz gibi. Zaten biliyorsunuz emülatörlerde oyuncular çok fazla HS atıyor ambarda. Bunun nedeni ise klavyeden yaptıklarında A ve D'ye bastıkları için tam sağ tam sol yaptığında full HS gidiyor arkadaşlar. Bunun mantığı da budur zaten. Mobilde de bu şekilde HS atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer önemli joysticklere geçiyorum. Bu joystickler nedir? Duvardayken yapılan joystick. Duvarda gelip böyle yapılmaz.
Duvarda rakibi üzerinize doğru çekersiniz. Rakip size doğru rushlıyordur. Ve şunu rushlayan bir rakip olarak varsayıyorum. Şöyle yaparsınız. Kendinizi her zaman duvara doğru çekersiniz abi. Niye biliyor musunuz? Rakip zaten size rushlıyor. Siz ona doğru çıkarsanız rakibin buradan açısına çıkarsınız ve kolay lokma olursunuz. Bu açıda yapılabilecek tek joystick budur. Veya işte rakibiniz zıplayarak çıkmıştır. Yine aynı şekilde kendinizi geriye doğru çekerek rakibi vurursunuz arkadaşlar. Üçüncü joystick'te açı fight'ındaki joystickler biliyorsunuz. Bu da buna benzer. Bir farklısı hatta. Kendinizi duvara doğru çekiyorsunuz ama çapraz bir joystickle çekiyorsunuz. Neden çapraz bir joystickle çekiyorsunuz? Şuradan aslında gözüküyorsa yaparsam daha iyi olur. Aynen. Çapraz joystick dediğim nedir? Sadece joystick'e odaklandığınızda göreceksiniz zaten. Çapraz joystick budur. Bunu arkaya doğru yapmanız gerekiyor rakip geldiğinde açı fight'ında. Şu an burada hiç gösteremiyorum ama şöyle geçersem. Önümde bir duvar varsayın. Rakip rushlıyor bana doğru. Aim'imi yukarıya kaldırarak, yani crosshair'ımı rakibin kafasına doğru hizalayarak geriye doğru çekiyorum kendimi çapraz olarak. Ve full HS gidiyor gördüğünüz gibi. Bu joystick'in boyutuyla ilgili tekrardan sizlere birkaç şey daha söyleyeceğim. İşte bunu büyük yaparsam oynayamam diye düşünenler vardır. Şimdi 114 yaptım. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmadan aynı şekilde oynayabiliyorum. Yani bu tamamen size bağlı. Ben şu an bunu alışsam tekrar bununla bile oynarım yani. Boyutu hiç önemli değil. Önemli olan sizin oynayışınız. Boyutlandırmayı da öğrendik. Neye göre boyutlandırabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bunların hepsini öğrendik. Bugünlük video buraya kadardı arkadaşlar. Sizlerden tek ricam, bu kadar emek veriyorum. Emeklerimin karşılığı olarak aşağıdan kanala abone değilseniz kanala abone olup videoda like atarsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden like atan ve kanala abone olan herkese çok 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 teşekkür ederim. Bugünlük buraya kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.